Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hamdolsun Rabbimiz Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a inanmayı nasip etti. Bundan önceki videomda Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a nasıl inandığım ve inandıktan sonra neler yaşadığım ile alakalı birkaç bir şeyden bahsetmiştim. Bugün de Mehdi Aleyhisselam'a inandıktan sonra değişen bu hayatlarımızla alakalı gönlüme gelen bir kıssayı, bir misali sizinle paylaşmak istiyorum. Rabbim inşallah anlatabilmeyi nasip etsin. İnşallah duyan sizlere de gerçekten işitebilmeyi, gönlümüzde hissettiğimiz bu hissiyatı zerre de olsa hissedebilmeyi nasip etsin. Tabii ki biz Mehdi Aleyhisselam'a inanmadan önce de kendimizce namaz kılmaya çalışan, oruç tutmaya çalışan, çok fazla olmasa da böyle bir gayretimiz olan insanlardık. O zamanki hayatımızda bize sorsalar bu dünyada en değerli şey nedir diye hiç şüphesiz iman derdik. Bugün diliyle en değerli şey nedir diye sorduğumuzda insanlara onlar da iman diyor. Yine en çok kimi sevdiğinizi sorduğumuzda yine hiç şüphesiz bugün çoğu insan Allah diyor. İşte biz de aynı bugünkü toplum gibi biz de dilimizle en çok Allah'ı sevdiğini söyleyen, Rabbini sevdiğini söyleyen ve en değerlimizin Allah olduğunu söyleyen insanlardık. Ama bugün bir insan gelse size dese ki sana sınırsız altın vereceğim. Ne kadar istersen o kadar sana altın vereceğim. Ve böyle bir odanın içerisindesin, evindesin. Evine bu altını saklayabilirsin diye size söyleseler. Gelip size işte iki kasa altın verseler odanın kenarına koyarsın. Şimdi sonuçta istediğin kadar alabileceksin. Gidip biraz daha, biraz daha, biraz daha alırsın. O altın yavaş yavaş evin etrafını sardıkça evde yer kaplamaya başlayınca hemen insan düşünmeye başlar. Ya şu çekyatı kaldırayım da birkaç altın daha koyayım oraya, birkaç kasa altın daha yiyeyim der, çekyatı evden çıkarır. Sonra der ki ya bu iş böyle olmuyor, şu elbise dolabını da kaldırayım. Birkaç altın daha koyarım. Sonuçta altın bütün bu eşyaların hepsinden daha değerli ne olduğunu o insan bilir. Nasıl bilir? Dünya içerisindeki yaşanmışlarıyla, yaşadıklarıyla bilir altının daha değerli olduğunu. Elbise dolabını kaldırsa, altın koysa. Sonra onun yerini dolduktan sonra ya şu sehpayı da kaldırayım.
Sonra doldurdukça doldurdukça demeye başlar ki ya ben şu halıyı da kaldırayım ki belki iki tane daha altın koyarım eve fazladan. Halıyı da kaldırır. Sonra yeri gelir saatte kaldırır. En son o da tıka basa altın dolunca belki alçı kirişleri bile kırar ki iki altın iki altındır. Sonuçta o iki altında ben bu alçı kirişlerin en kralını yaptırırım düşüncesiyle gerekirse o alçı kirişleri bile kırar insan. Peki insan dünyalık en değerli olan altın için, o altının kıymetini bildiğinden dolayı evindeki bütün eşyaları çıkarmayı göze alıyor insan. Peki bugün Rabbini en değerli gören, iman denilen şeyin en büyük hazine olduğunu söyleyen, eskisinde bizler, zahirde bugün istisnalar var, bütün bu toplum, acaba Rabbinin gönlüne sevgisinin bir adım daha fazla dolması için, bir adım daha Allah'ın adı anıldığında titreyen bir kalbe erişebilmek için acaba gönlünden hangi sevgileri çıkarmaya göze aldı? Bugün bir insan ayakkabısı için, yeni aldığı bir ayakkabısı yırtılmasın diye çektiği zahmeti ya da çocuğuna bir şeker daha fazla alabilmek için çektiği zahmeti hiçbir zaman Rabbi için çekti mi? Acaba evine yeni bir mobilya alabilmek için, acaba yeni bir araba alabilmek için, makamının bir adım daha öne geçmesi için, insanların bakın ne güzel insan demesi için, yani büsbütün dünyalık bir menfaat için, madde için attığı adımı acaba insan Rabbi için attı mı? İşte Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Mehdi Aleyhisselam'la inandıktan sonra neler mi değişti hayatımızda? İşte en büyük ispatı bu. Biz dilimizle söylediğimiz Rabbimizi, dilimizle konuştuğumuz, inandığımızı söylediğimiz Rabbimizi, imanın en büyük nimet olduğunu söyleyen bizler hamdolsun ki Mehdi Aleyhisselam'a inandıktan sonra bunu hisseden bir kul olduk. İmanın ne demek olduğunu, nasıl bir cevher olduğunu gönlümüzde Rabbim hissetmeyi nasip etti. İşte bundan sonra aman Rabbimizin adı bir an daha gönlümüzde anılsın da aman şundan da vazgeçeyim, aman bundan da vazgeçeyim, makam mevki, sırtımız dönelim. Dünya müminin zindanıdır. Hadis-i şerifin sır, sırrınca dünyadan yüz çeviren kullar olmayı Rabbimize nasip etti.
Belki de ondan önce çok değer verdiğimiz sevdalarımız vardı. Tuttuğumuz takımlar vardı. Makamımız, mesleğimiz, ailemiz vardı. Ama hamdolsun Rabbim kendisini tanımaya nasip etti. Elhamdülillah. Bugün bizler de çalışıyoruz. Ama Rabbimizin adını anmayı, anmamıza engel olacak kadar değil. Hamdolsun Rabbimize. Namaz kılarken acaba ne oldu şu işim? Acaba ne oldu bu? O ne yapacağım? Namazı bittikten sonra nereye gideceğim? Bu tasalardan Rabbim kurtulmayı nasip etti. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimiz Bakara suresinde onlar Allah'tan başkasını ona denk hale getirdiler buyuruyor Rabbimiz. Allah'ı sever gibi, tıpkı Allah'ı sever gibi onu, ondan başkasını sevdiler buyuruyor Rabbimiz. İnanmışların Allah sevgisi daha kuvvetlidir buyuruyor Rabbimiz. Hamdolsun Rabbimiz bize dilimizle değil, gönlümüzce kesin kesin inanmayı nasip etti. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hani bugün insan bir mescit aç, açmak istese, hani kendim buna şahit oldum. Bizim evimizin altı bodrumluk bir yerdi. Normalde hiç kullanmadığımız eşyalarımızı attığımız, bodrum olarak gördüğümüz bir yerdi. Hamdolsun Rabbimiz orayı mescit yapmaya gayretini bize nasip etti. Tabii mescit yapmak için önce oradaki bütün kirli eşyaları çıkardık. Orayı bir temizledik. Sonra sıvasıyla, kapısıyla, kapısıyla vesaire orayı bir mescit haline getirdik. En sonunda da Rabbimizin lafzını en yukarıya koyduk. İşte bugün de gönlümüzdeki o kiri pası Rabbim çıkarıp kendi adını bütün bu maddeden, bütün her şeyden daha üste koyabilmeye nasip etti. Bunların hiçbiri bizden değil, Rabbimiz sözlerimizin şahidi. Bizim eski halimizi tanıyanlar bizi biliyor. Biz aklımızla buraya varamadık. Size ufak bir misal daha vereceğim. Hakkınızı helal edin, laf uzadı ama Mehdi Aleyhisselam'ı tanımadan önce bir gün niyet ettim. Dedim ki Kur'an-ı Kerim'i mealiyle bir hatmedeyim. Rabbimiz bize bir kitap göndermiş, bir okuyayım bakayım ne diyor. Yanıma da bir not ka- kağıdı aldım. Başladım Bakara suresinden. Bütün bir Bakara suresi bitti. Allah şahit aldığım iki cümle bir not vardı. Yani bütün bir Bakara suresinde aldığım şey sadece iki cümleydi. Sonra Mehdi Aleyhisselam inandıktan sonra bu niyete giriştim. Kur'an'ın ikinci, üçüncü sayfasından sonra dedim ki ya not almayı bırak.
O iki üç sayfada Rabbim sayfalarca yazı yazmayı nasip etti. Kitaplar yazmayı nasip etti. Dedim bu böyle bitmez. İşte Rabbimiz gönlümüze iman nasip ettikten sonra Rabbim bunları görebilmeyi nasip etti. Yaşayabilmeyi nasip etti. Bugün gönlümüzden çekip alsa eski halimize döneriz. Rabbim muhafaza buyursun. Rabbimiz sahabe efendilerimizin sözlerini de idrak etmeyi nasip etti. Hazreti Ali Efendimizin ezelinden korkarım sözünü zerre de olsa fark edebilmeyi nasip etti. Rabbim verdiği bu nimetin şükrünü eda edebilmeyi nasip etsin. İnşallah bu anlattıklarımı Rabbim fark edebilmeyi, İnşallah bu hissettiklerimize bir insanın daha hissetmesine vesile olabilmeyi nasip etsin. Rabbimizin rahmeti üzerinize olsun. Rabbim sabır ve namazla kendisinden yardım isteyebilmeyi, yalvara yakara Ya Rabbi doğruysa inanmayı nasip et diyebilmeyi nasip etsin. Rabbimizin rahmeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّةِ فَلَنِعْمَ الْأَمِيرُ أَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. Harcı ezelde imanla karılmış, çağlara emaneti İslam'ın. Maddesi esir düşmüş, manası diriliş kokan Ayasofya. Müjdesi ensara çöller açtıran, sana esaret esbabını kimler giydirmiş? Hüznü bin yıl uykumuzu kaçıran, pranganı kırmak için fermanı Resulullah vermiş. Sen ki kıblesi hakikat olan, gölgen hem Kabe'ye hem Aksa'ya düşmüş. Fatih zincirlerini kırarken sana bu zulmü kimler reva görmüş? Zaman bu zamandır Ayasofya. Yeniden secdeler edilsin göğsünde, dualar edilsin, ezanlar okunsun o tarumar edilen kubbende. Müjdeler olsun, prangan kırılıyor Habeşli Bilal gibi. Bırak mahzunluğu Ayasofya, selamdur ruhu bunca zaman ızdırapta kalanlara. Selamdur Beytullah'a, selamdur müjde ol Mescid-i Aksa'ya. Özgürlüğün mübarek olsun Ayasofya. Özgürlüğün mübarek olsun Ayasofya.